Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda A Plus Zeka Oyunları Yarışması çalışma dosyasındaki ABC bağlamacı oyununu çözeceğiz. Öncelikle kurallarına göz atalım. Verilen noktalar arasında yatay veya dikey ilerleyerek harf eşlerini birbirine bağlamamız istenmekte bizden. Bu bağlantıları yaparken yaptığımız yollar birbirini kesmemeli. Öncelikle şöyle başlayalım. Bakın C ve D harfleri buradan ilerleyecek. Aynı şekilde C'yi bir birim daha ilerletirim. Mecbur başka yola gitmeyecek. Şimdi şunu düşünelim. Bakın C'nin diğer C'ye ulaşabileceği birkaç farklı rota var. Mesela şöyle ulaşabilir. Böyle ulaşabilir şöyle aradan veya şöyle arkalardan doğru gelebilir. Bakın son iki çizdiğimde D ve E için yollar bitmiş oluyor. Yani D ve E kendi eşlerine ulaşamıyor bu rotaları çizersem. Haliyle demek ki C'nin böyle bir yolu olmak zorunda. C böyle gidecekken bu sefer A'yı düşündüğümüzde A ise C'nin altından doğru diğer A'ya ulaşmak zorunda. Yani bu A bu şekilde ilerleyen bir rotaya sahip olmak zorunda. O zaman C'nin de aslında rotası belli olmuş oldu. Demek ki C de şöyle gelecek ve buradan bir bağlantıya sahip olacak. B için baktığımızda bakın buradaki B kesinlikle yukarı kadar çıkacak. Buraya gelecek ve buradan doğru aşağıya inecek. Şimdi buradaki E için de tek bir rota söz konusu. O da şöyle geldi. Şimdi yine bir tane daha aşağıya indirdim. Dikkat ederseniz B ne yapacak? Buradan doğru aşağıya inecek ve buradan bir bağlantı sağlamış olacak. Şimdi D ve E'ye baktığımızda bakın D'yi ilerletiyorum. Şimdi E'yi de ilerletiyorum. Mecbur böyle gelecek. Bakın dikkat ederseniz D buradan geçiş yapamayacak. Demek ki D bunun arkasından doğru gelecek. Böyle bir bağlantı sağlayacak. E ise bu şekilde bağlantı sağladığında ABC bağlamacı oyunumuz çözülmüş olacak.